Karidesli et istiyoruz.
Çalışabiliyorum. Evet, evet.
Karidesli et.
Şöyle yapayım ben şurayı.
Hı, o fazla, onu alayım.
Onu da alayım.
Evet.
Evet.
Efendim Nermin'in Enfes Mutfağı bugün 13 çeşit tarifle, balık tarifleriyle sizlerle Beyaz TV ekranlarında efendim.
Şunu da alayım şefim.
Kıymetli şefimiz Zeki Şef en çok lezzeti canlı yayın içerisinde hazırlayan, yani arkadan geldi sunduk yok efendim. Her şey şeffaf, her şey orijinal, gözlerinizin önünde.
Karides mi geliyor?
Karidesi alalım.
Kesinlikle. Evet.
Çıkarmıyoruz yani, hokus pokus yok. Her şey önünüzde.
Karidesli et melkisi.
Geliyor şef.
Gel bakalım.
Gelecek inşallah.
Yardımcı olayım mı?
Yo yo, hallettim şey. <laughs> Devirmeyeyim diye.
Çok çok fena arkası.
Çok özel bir melkidir.
Ne kadar
Bizim için
Evet. Çok
güzel.
gidip Kaz Dağları'ndan toplayıp gelmiş, biliyor musun?
özel melkidir. Kaz Dağları'nın 450 rakımında.
Ya kurban olsunlar şefime bak.
Vallahi.
Bu nasıl güzel bir mantar şef. Bunu nasıl yıkıyoruz?
Yani 45 dakika gezdik.
Tek tek.
Yani 45 dakika 50 dakika gezdik.
Mis.
Bu kadar ahtapot bu kadar mantar bulduk.
Sadece bu kadar mı?
Evet, bu kadar. Bu kadar.
Ama zor çıkıyor o zaman.
Evet. Eşim, Sebahat abla, İbrahim Çetin, Gülçin Çetin.
Şanslısın. Ay kurban olayım. Sebahat ablası, eşine, herkese sevgiler, saygılar.
Bunlara yani gerçekten sağ olsunlar. Yani özel olarak bunu hazırlayacağım dedim. Sağ olsunlar, bana yardımcı oldular.
Alkış şek. Harikasınız efendim. Hemen giriyoruz. Karidesli et melkesi.
Evet.
Bir adet kuru soğan, tuz, tereyağı, 250 gram mantar ve karidesten oluşan ana malzemelerimiz var kıymetli izleyenlerim. Zeki şefim şimdi soğanını.
Yine soğanı şey yapıyoruz ilk önce.
Ben bakıyorum da soğanı böyle biraz dişe göre yapıyorsunuz değil mi?
Tabii tabii öyle tabii.
Balıkta öyle. Hı hı.
Aynen evet tabii.
Bunlar da hoş gözüküyor. Bundan da hiç yemedim hayatımda.
Karides. Bugün hepsini tattıracağız size Nermin Hanım.
Şimdi.
Bunların ayıklanmasını öğrenmiştik. Böyle buradan tutuyorsunuz böyle tık tek hamlede.
Aslında onları ben ayıklayacaktım da benim arkadaşlar sağ olsunlar demişler biz ayıklayalım da sana çok zahmet olmasın abi dediler.
Bu Duygu şey demişti
Tamam mı benim şef?
Tava evet.
Serpil.
Ne canım?
Karides kadındaki dişil enerjiyi açığa çıkarıyormuş.
Yo.
Öyle demişti psikoloğumuz.
Evet.
Bilmem ama <laughs> harika bir balık eti.
<laughs> Niye sen kekeledin?
Ne dedim ki ben?
Bilmem derken.
<laughs> Hayır, o bildiğim.
Sen her gün karides yemiyor musun? Ondan bu kadar enerjili, dişil enerjili değil misin?
Buyurun.
Hayır şey, o bilgiyi bilmiyordum anlamında.
Tavayı yakalım.
Tamam, şimdi öğrendin.
Hı.
Tereyağını koyduk.
Ama zaten ona bayılırım.
Evet, tereyağını koyduk. Bunu böyle tereyağlı, soğanlı yapacaksınız.
Evet.
Aman yarabbim. Mantarı doğruyoruz.
Mantarları tabii ince ince doğruyoruz. Çünkü sert bir mantar, öyle yumuşak bir mantar değil bu.
Hı. İşte kütür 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 gözüküyor.
Çöpleri ben, boşları çöpleri.
Güzelim mantarı karidesle muntar edeceğiz diyorlar rejide. Mundar edeceğiz diyorlar. Hey Yüksel.
Bir araya gelsin de gör bak.
Bir yiyince lezzetini göreceksiniz yani. Bunu biz sadece restoranda bir aylık sürede yapıyoruz. Daha sonra istiridye mantarı kullanıyoruz.
Harbi bunlar da çok güzelmiş gerçekten ha. Çok diri gözüküyorlar.
Annem bak.
Taze taze.
Nermin.
O ne oldu?
Baksana annesi kalamarın şeysi.
Ben kalamarı seviyorum biliyor musun?
Çatal batıyor mu şefim?
Tutuyor şefim.
Çatal batıyor mu?
Batıyor. Bak.
Ellerine batırdım. Kendine batırmadım.
Bir kendine batırır mısın? Bir bakalım bir oldu mu olmadı mı?
Bak.
Nermin'e ses çıkarsam ödü kopacak.
Evet olmuş. Tamam. Yok yok kalsın, suyun içinde kalabilir.
Süzeyim mi şefim? Okey.
Ne kadar değişik ya. Rabbim nasıl yaratıyor? Kurban olduğum ya.
Şeffaf bir uğru şeyi var bunun, biliyorsun değil mi?
Bakar mısınız ya? Vallahi billahi ya. Gel de işte Allah'a inanma. Gel de inanma.
Böyle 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 yüzüyor, ne güzel.
Maşallah, subhanallah. Rabbimin bize sunmuş olduğu her güzelliğe şükürler olsun. Bu dünyada cenneti yaşıyoruz gerçekten. Hamdolsun.
Ver şefim.
Değil mi şefim?
Evet gerçekten yani bunu yemekler.
Bu dünyada cenneti yaşıyoruz. Aman aman aman. Bugün beni kimse tutmasın. Mübarek cuma. Hafta sonu tatil yapıyoruz. Yarın Serpil'i güzellik merkezine götüreceğim.
Bugün maşallah enerjin tamam.
Çok uyudum gece. Saat 11 miydi neydi yattım.
Hı, Allah beni inandırsın.
Sabaha kadar Allah seni inandırsın uyudum.
Ya işte.
10 saat falan uyumuşum.
Maşallah maşallah. Sen bu aralar böyle pek bir erkenci oldun. Vur kafayı yat.
Ne yapayım sen?
Serpil şefim kapağı var mı onun acaba?
Bulurum şefim.
Tamam, teşekkür ederim.
Şef doğradık mantarı.
Evet doğradık mantarlarımızı.
Ay kurban olsunlar Rabbime. Ne güzel nimetler.
Sanki bu buna olur. İyidir iyidir şefim.
Tamam oldu, evet aynen.
Bunun üzeri böyle çıtır soğan gibi olacak. Öyle mi yapacağız bunu?
Evet gayet öyle yapacağım.
Onu çok seviyorum ben ya.
Kaplama mı? Bak gördün mü?
Kaplamonu var.
Ben onu bilmiyordum.
Paneli.
Ha, bak şimdi öğreneceğim yapımını.
Çatalımız nerede? Pardon.
Artık evde yaparsın.
Müslimel. Ha? Yok yapmam.
Dokunamaz şef, biliyor musun? <laughs>
Evde yapmam. Ama yemeği seviyorum bunu. Bunu da yeme diyorlar bana ama ben yiyorum bunu. Niye gülüyor?
Vallahi adam bugün krizlerde.
Halil Hoca hayırdır?
Allah güldürsün. Ha.
Emre Hocam niye kendine konuşuyorsun? Biraz da bana konuşsana Emre Hocam.
Emre Hoca hepimize kulaklık verin. <laughs>
Soğanlarımızı karamelize yaptık tereyağıyla.
He.
Mantarımızı koyduk.
Oy oy aman ya Rabbim.
Et melkisi.
Emre Hocam kayınvalideniz seviyormuş bak.
Vallahi.
Bugün 13 çeşide geldiniz. Ama sustum.
Bunun da altını kısabilir miyiz?
Sustum.
Orası katılıyorum, ne olur.
Ben fenayım. Olsun hocam. Güzellik var. Olsun hocam. 2 senedir kafa rahat. Bendensin. Şimdi diyecekler ne konuşuyorum sunucu.
Neyse biz karidese dönelim.
Tamamen iyi niyetten Yüksel Eser. Gelecekteki yeni.
Nermin. Halil Hoca da öyle.
Olsun, nasip.
Maşallah maşallah.
Bu işler nasip.
Oh.
Mantar ve soğanı aldık tenceremizin içerisine.
Ben şunu
Bir yanda ahtapotumuz kendini salması için bekliyoruz. Kaldırmıyorum kapağını.
kasları
Rengi efsane oldu ama açılmaya başladı hocam. Bak ayaklar artık salıyor.
O yavaş yavaş açılacak, kendini sağlayacak o.
Gel kurban oldum, burada bekliyoruz seni.
yavrum kasıldı.
Of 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 of. Sirke koyuyoruz. Sirke de şey yapıyor herhalde değil mi? Asitli olduğu için biraz
Yumuşak.
Tabii tabii.
daha hızlı pişiriyor ve yumuşatıyor.
Aynen. Soğan da öyledir. Şey de sirke, o sirkeyi de soğan da ondan koyuyoruz.
Asitiyle beraber daha böyle lezzetlendiriyoruz.
Evet evet evet. Kesinlikle.
Bizimki de oradan çıkmıyor maşallah.
Yo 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 yo, ben sana o gün dedim ya. Ah annem ah. İşte. Hı. Tabii.
Lezzetler oluşmaya başladı.
Şef şu karidesten at iki tane şey direkt tırtıklayalım mı?
Açma şefim.
<laughs> Bir dakika.
2 saat olacak, açma şefim. <laughs> Ben açmıyorsam sen de açma. Şef ben de sana bir gün boşnak böreği yaparım.
Hı.
Severim, severim.
Sever misin? Tamam.
Böreği severim.
Bir gün Zeki şefi çağırın, boşnak böreğini balıklı ahtapotlu yapayım.
<laughs> Daha.
Ahtapotlu çıtır börek.
Ya da yani bilmiyorum, pizza yapmasını biliyorsanız pizzayı şey yapabiliriz. Deniz ürünü.
Tabii yaparız yaparız.
Aa, deniz mahsullü
Böreği de yaparız.
Evet.
yaparız.
Yaparız. Pizza yapmayı biliyorsanız. Şefim kurban olayım yani.
Ya benim pek...
Pardon, 1000 bölümdür ekranda <laughs> yayınlanan tek canlı yayın programı olarak bu konuda hiç mütevazi olmayacağız. Her şeyi biliyoruz değil mi Serpil?
Allah'ımıza çok şükür.
Tamam, bunu kapatabiliriz. Kalamarı kapatabiliriz.
Oh, kalamarımız oldu.
Suda kalsın mı hocam?
Kalsın, kalsın, kalsın.
Tamam.
Kalsın.
Peki bu kalamarı hazırlarken bir gün önceden hazırlayabiliyor musunuz şefim?
Tabii tabii.
Dolapta bekletebiliyorsunuz değil mi?
Tabii tabii tabii. Normal yani zaten geçen bölümde yapmıştık zaten.
Hı hı. Hı hı.
Kalamarı kesiyoruz, sosluyoruz.
Hı hı.
Sosta dolaba koyduğumuzda 2 saat içinde olur zaten. 2 saat içinde normale döner.
Süper.
Yapsın bacakları.
Ondan sonra sıkıyoruz.
Hı.
Beyaz un.
Oh.
Güzel silkeliyoruz.
Of.
Çiçek yağı yalnız.
Lokum gibi oldu.
Çiçek yağı bol yağ olacak ve attığınızda yukarı çıkacak kalamar.
Güzel bir şey o ama ya.
Ha, püf noktası o değil mi şef?
Tabii attığınızda yukarı.
Ben içinden böyle bir şey çıktığını gördüm şimdi ama ben onu soğan halkası sanıyordum
Gel şef buraya istersen.
Yo, bu gayet
Ha.
senelerdir.
iyi, bu gayet iyi.
Kalamar soğan halkası değilmiş artık.
Ay yavrum sana soğan halkası diye bak tabii.
Ben ondan yiyordum, öyle kafam daha rahat oluyordu.
Bugünkü lezzetler enfes yalnız.
<laughs> Güzeldi ama biliyor musun? Soğan halkası bilseydim daha iyiydi. Gülün gülün gülün.
Allah güldürsün bugün.
Şimdi yiyemeyeceğim. Tebessüm etmek sünnettir efendim.
Ama bir şey söyleyeceğim. İşte sevmişsin tadını. Ön yargıyı kırdık. Daha ne yemeyeceksin ki?
Adana'dan bize bir gün, adadan bir gün bize...
Kısık mı acaba?
Evet şefim.
Adana nereden çıktı?
Evet, kısık mı?
Çıkar adam.
Tamam.
Bir gün adadan bize oğlak çevirme yapar mısın?
Aa, oğlağımız da çok güzeldir bak. O bölgenin o.
Buraya kurarız biz sana kuyu.
Tamam. O zaman oğlak isterseniz şey yapalım.
Yüksel burada kuyuyu...
Fırında oğlak yapalım.
Ne yapar? Yok hocam, kuyu yapsın Yüksel, kuyunun içinde pişirelim.
Olur, öyle de olur
He.
Adada yeriz.
ama fırında oğlak da süper olur yani.
Biz gelelim Bozcaada'ya, orada çekelim.
O işin de uzmanı kardeşimdir. Kardeşimle beraber geliriz. Ben de onun yanında dikim.
Ve biz geleceğiz Bozcaada'ya, orada yapacağız.
O zaman orada çekelim.
Tamam.
Tamam, orada yapalım. Tamam. Tamam.
Bahar'a söz. Tabii Yüksel'le birbirimizi öldürmezsek söz geliyoruz Bahar'a. Yok yok öldür.
Yüksel gelmez, gelmez.
Sus, dün bir bağırdın kulağıma aklım çıktı. Yemin ederim ben anamdan babamdan öyle azar işitmedim. Yo, kadın dedi ki söyleyebilirsiniz. Böyle bir kaldım, cümleyi toparlayamıyorum, ceza almış çocuklar gibi. Evet, soğan ve mantar iyice küçüldü.
Küçüldü evet.
Şimdi bu muhteşem bir şeymiş gerçekten. Hani ben bakmayın hani şey yapmıyorum, çok azalmıyorum ama yiyenler bayılıyor buna. Karides çok dikkat çeken bir lezzet aslında Türk mutfağında da.
Bunu biz mesela sezonda şey de yapabiliyoruz.
Hı.
İstiridye mantarlı yapıyoruz.
O da çok güzel olur.
O da çok güzel oluyor tabii.
İstiridye mantarının da lezzeti harikadır. Bir yandan ahtapot
Şef hadi ver.
Veriyorum.
Ver hadi.
<laughs>
sinirlerini gevşetti.
Bak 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 Nermin şuna bak.
Bak ayaklarını açtı Serpil.
Daha açacak o.
Kurban olayım, tamam sakin.
Böyle tuttuğumuzda şey olacak.
Oo. O kadar mı koyacağız ona?
Tabii tabii o kadar yeter yani. Yani istiyorsanız biraz daha koyayım mı?
Koy, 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 bizim çocuklar yesin bugün, deniz gözleri
Şef azıcık daha atsana ya.
<laughs>
görmüyor. Balık yesinler azıcık.
Ama şey sonrasına lazım olacak ona.
Tamam biraz biraz lazım olacak.
Beni
O şey değil.
Evet. Ha.
Tamam tamam yeter.
he, o bana lazım değilse sana koy, yesin çocuklarım.
Tamam o lazım bana.
Yo yo lazım.
Tamam yesin.
O öbür kürüne lazım.
Ha ha tabii oldu.
Oğlum bu dolu dolu oldu.
Hı hı.
Bugün cuma mübarek.
Kazan getirin kardeş.
Mübarek doysun çocuklar.
<laughs> Tamam.
Evde balık yapılmıyor, kokuyor.
<laughs>
Oh, tereyağı da koyduk.
Tabii tereyağı.
Aman mis mis kokular şu an mutfakta. Bu kadar mı bu?
Evet bu kadar. Soğanı kavuruyoruz.
Hem de çok pratik.
Ya pratik çok yani evde yapılacak kolay bir şey.
Nereye buraya? Hemen özetliyoruz. Ne yaptık? Azıcık yağ, zeytinyağı üzerine tereyağı ekledik.
Tereyağı. Evet aynen.
Sonra soğanı verdik, güzelce karamelize ettik. Soğandan sonra mantarımızı özel dağda topladığımız ama normal istiridye mantarı da kullanabilirsiniz.
Evet. Olabiliyor tabii tabii.
Minik minik kıydık çünkü biraz sert mantardı. Onun üzerine de karidesini attık.
Karides koyduk.
Tuz, baharat
Sadece tuz koyduk. Sadece o kadar. Baharatı gerek yok. Zaten o melkiyi yiyince göreceksiniz.
yok mu?
Zaten istiridye mantarında da bir baharatı var.
Nasıl bir koku ya?
Kendi aroması var ya, önüne geçmesin diye vermiyor şef.
Bu nasıl bir kokudur?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Hepsi çok güzeller.
Aman ya Rabbim, aman ya Rabbim.
Bayıldım, bayıldım hepsine.
Süper.
Evet, bu da bitti. Sıradaki.
Şef.
Bu öyle ufak ufak demlen.
Evet efendim, ilk şifrem şefimden gelsin. Şu kadar çeşitin içinden bir şifre istiyorum.
Numara değil mi?
Yok.
Şifre yok.
İsim.
Şifre. Ben söyleyeyim mi?
Hı.
Bir isim, bir şey.
Ali.
Yo yo, yemeklerden.
Yemeklerle ilgili mi?
Hı hı.
Yemeklerle ilgili söyleyeyim o zaman. Karides.
Karides. Evet, ilk şifremiz karides şefimden. Bıçak hediye ediyoruz efendim. Onun altına yazacaksınız. İkinci şifre masada gelecek. Kıymetli sponsorumuzdan gelecek olan muhteşem ipek şallar için ise yapmanız gereken sadece arkadaşlarınızı etiketlemek. Pazartesi 5 kişiye gönderiyoruz.
Şimdi oldu mu şefim?
Devam ediyoruz.
Evet, karidesli melkimiz, et melkimiz oldu. Buyurun.
Oo.
Nereye koyuyoruz?
Şef buna boşaltalım. Ne dersin?
Geliyor, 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 geliyor. Oy, oy, oy.
Hopa.
Alkış, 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 alkış. Of, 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 of. Ahtapot saldı kendini. Böyle güneşleniyor şu an. Tencerede bakar mısınız? Bayağı bir saldı şef.
Evet, baya güzel oldu ama yapışacak tabii, yapışacak.
Aa, yapıştı şef. Yapıştı.
Doğal, aynen. Kalsın öyle, o kalsın. Hiçbir şey olmaz.
Kalsın mı?
Kalsın, hiçbir şey olmaz.
Kurban olayım, niye
Ne
Hiçbir şey olmaz.
yapıştın?
rahat şefe bak Nermin, kalsın kalsın diyor.
Ha, yapıştı şef.
Evet,
Onu da alıyorum şef.
Burada da ne var?
Aquadis.
Aquadisimiz.
Evet, elma sirkeli.
Şimdi bunu mu yiyoruz?
Evet, aynen onu yiyeceğiz.
Şimdi şefim öyle bir dök ki şu arkadaş seni görsün, buradan dök.
Buradan dök.
Ha, böyle dökeyim şöyle.
Şöyle.
Ha, tamam, pardon.
<laughs> Geliyor efendim. Aquadis. Suyu içiliyor mu onun?
Tabii tabii.
Şey işte.
Kaşıkla.
Çorba gibi ha?
Tabii.
Hı hı, ben.
Afiyet olsun efendim.
Aquadis.
Oh.
Bak bugün ne kadar rahatız değil mi? Artık tabii 10 tane yaptıktan sonra yavaş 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 yavaş.
Tabii canım.
Onu alıyor muyuz şef? Alamıyoruz daha.
Daha yok. Ahtapotumuz haşlansın. Ondan sonra devam edeceğim.
Yüksel göndereyim mi rejiye Aquadis? Bundan yer misin Aquadis?
Şimdi böyle yapıyor. Yok ben yemem ondan.
Emin misin? Gel hocam, Yüksel'i yedirmeye gidiyoruz.
Ne getiriyoruz Nermin? Hay.
Aquadis. Evet efendim. Bütün ekranları bir kenara koyun, Beyaz TV açın siz. Hiç yanılmazsınız. 13 çeşit efendim. Dop dolu 100 dakika içerisinde. Görmüş olduğunuz üzere tabii ki kıymetli şefimle biz kolları olarak
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
var ol.
Çok sağ olun. Ben de size teşekkür ederim.
Neler yaptık?
Aquadis.
İlk şifremiz, ikinci şifremiz Aquadis efendim. Neydi bunların ismi hocam?
Ada ezme. Aquadis. Balık lokma. Çıtır helva.
Helva.
Dondurmalı.
Aha, çok güzel.
Tereyağda sübü yumurtası ıhlamurlu. Avokadolu karides. Balık şevketi bostanlı balık kavurma. Ahtapot salata. Melkili karides. Melki buğulama. Balık köfte. Ot mücver. Kekikli ahtapot.
Ya
Onu da en son. <laughs>
<laughs> vallahi harikasın. Hemen hediyeleri açıklıyorum. Sonra diyorsunuz ki Nermin Hanım hediyeleri yine açıklamadınız. Ama siz Nermin'in Enfes Mutfağı'nı takip edin, orada sürekli paylaşıyor kızlar. Solingen soyacak kazananları açıklıyorum hemen. Pınar. Pınar Tan, Eda Hanım. Sadece bıçak kazanan Büşra Bayar. Dün iki kişiyi eksik açıklamışız efendim. O yüzden bugün iki kişiyi de ilave ettik, bilginiz olsun.
Şefim eline, yüreğine, koluna sağlık.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ben teşekkür ediyorum.
Her şey muhteşemdi.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
İkinci şifremiz neydi?
Aquadis.
Aquadis efendim. Böyle yazabilirsiniz, biz anlarız. 5 kişiye çok güzel şallardan hediye ediyoruz. Pazartesi açıklanacak. Şifreye gerek yok. Arkadaşlarınızı etiketleyin. Sponsor firmalarını takip edin. Bıçağa da şifrelerimizi yazarsanız seviniriz. Efendim evimizden sağlık, sıhhat, bereket, huzur, soframızdan sevdiklerimiz hiçbir zaman eksik olmasın. En kötü gününüz bugünkü kadar renkli ve güzel geçsin. Ekranlarda yüzünüzü bir nebze de güldürebildiysek ne mutlu bize. Hayırlı cumalar diliyorum efendim. Rabbim gönlünüzden ne yatıyorsa nasip etsin. Pazartesi de benimle olun yine tekrardan. En güzel emanetsiniz. Şefim cansın. Teşekkür ediyoruz gene.